Merhaba. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi zirai üretime öncülük ediyor. Her geçen gün ekilebilir tarım arazileri azalıyor. İnsanlığın gıdaya olan talebi artıyor. Toprak, hava ve su kirleniyor. Sağlıklı gıda üretimi zorlaşıyor. Bundan dolayı zirai üretim her ulus için ulusal güvenlik meselesi haline geliyor. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi olarak problemin önemini biliyor ve tedbir alıyoruz. Zirai üretim konusunda halkımıza rehberlik ediyoruz. Kütahya Belediyesi'ne ait Hekim Sinan Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Araştırma Merkezi'ni devraldık. Biyoloji bölümündeki arkadaşlarımla kolları sıvadık ve çalışmalara başladık. Ekilebilir tarım arazilerinde tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliğinin araştırılması ve Kütahya ilinde üretimin yaygınlaştırılması isimli projeyi hazırladık ve üniversitemiz bütçesinden ciddi mali destek aldık. İlimizdeki ilgili kuruluşlarla işbirliği yaptık ve protokoller imzaladık. Zirai üretim için iyi bir sinerji yakaladık ve ivme kazandık. Hekim Sinan Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Araştırma Merkezi'ni etkin hale getirdik ve Ar-Ge çalışmalarına başladık. Ekim alanlarını genişlettik. Üniversitemize ait yıllarca ekilmemiş, atıl vaziyetteki yaklaşık 200 dönümlük arazide kekik, ekinezya, aynı sefa, lavanta, tıbbi papatya ve adaçayı başta olmak üzere endüstriyel kullanımı her geçen gün artan tıbbi ve aromatik bitkiler ektik. Tıbbi ve aromatik bitki üretimi ile birlikte arıcılık faaliyetlerine de başladık. Tıbbi ve aromatik bitkilerin arı ve bal üretimine, arının da tıbbi ve aromatik bitki üretimine destek vereceğini düşündük. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi olarak tıbbi aromatik bitkiler ve arı yetiştiriyoruz. Zirai üretim üzerine Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Halka öncülük yapmak ve teşvik etmek için güzel bir örnek gösteriyoruz. Üretimi yaygınlaştırmak, tıbbi ve aromatik bitki fidesi yetiştiriyoruz. Ücretsiz veya maliyetine halka dağıtmayı hedefliyoruz. Öğrencilerimize verimli ve kaliteli staj imkanı sunuyoruz. Öğrenci toplulukları kuruyor, öğrencilerimize tıbbi ve aromatik bitki ve arı yetiştiriciliği öğretiyoruz. Tıbbi ve aromatik bitkilerden sanayide, kozmetikte, parfümeride ve farmakolojide kullanılan katma değeri yüksek uç ürünler elde ediyor ve Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz.
Kütahya Dumlupınar Üniversitesi öncülüğünde yapılan zirai üretimi inşallah halkımız da sahiplenecek ve üretime başlayacak. Yakın bir zamanda Kütahya'mızın ovaları lavanta, kekik ve adaçayı gibi aromatik bitkilerle dolacak. Güzel kokulu çiçekler içinde arılar gezecek. Halkımız daha çok kazanacak, sağlıklı ve mutlu olacak.